Arkadaşlar herkese merhabalar. on sekiz Mayıs Salı günü paylaşmış olduğum kasa kuponum e, şu an itibariyle kazanma aşamasında. Beşiktaş Antalyaspor Ziraat Türkiye Kupası final maçında Beşiktaş kazanır seçeneğini iletmiştim sizlere. bir seksen orandan Beşiktaş galibiyetine yönelmiştim. İlk yarı iki sıfır önde kapattı. İkinci yarı yeni başladı. kırk sekizinci dakika. Yani bu dakikadan sonra maçı vermesini beklemiyorum Beşiktaş'ın. Beraberlik ya da e, kupayı vermesini beklemiyorum. Antalyaspor risk alacak. Daha da e, üstüne oynayacak Beşiktaş'ın. Beşiktaş kontradan bir gol daha bulma ihtimali var. Ve e, bu dakikadan sonra maçı vermesini beklemiyorum. bir seksen orandan ben e, kazanmış e, sayıyorum. Umarım beni yanıltmaz. kırk dakikalık bir süre var. Bu sürede de Beşiktaş skoru koruyarak Ziraat Türkiye Kupası'nda müzesine götürmüş olacak. Dün de iletmiştim, dün de söylemiştim sizlere. Beşiktaş şampiyon oldu ve Ziraat Türkiye Kupası'nda müzesine götürerek bu sezonu iki kupayla kapatmak istediğini iletmiştim ve kadro kalitesi olarak Antalyaspor'dan daha iyi olduğunu, Antalya'nın kadrosunun çok zayıf olduğunu ve son haftalardaki mağlubiyetlerden dolayı Antalya'nın pek bir şansı olmadığını iletmiştim. Beni dinleyip maç sonucu iki oynayan arkadaşlarım kazandı. Beşiktaş galibiyetine yönelenler bir seksen orandan gayet güzel orandan kazanmış oldu. Ee, şimdi on dokuz Mayıs e, çarşambanın tahminlerine geçmek istiyorum. Ee, on dokuz Mayıs e, on dokuz Mayıs'a dair iki tane tahmin çıkardım. Bir tane İngiltere Premier Lig'den, bir tane de İtalya Kupası'ndan e, tahminimi ileteceğim. İngiltere Premier Lig'de son iki hafta kaldı e, ve e, artık e, küme düşenler belli olmuştu. Şampiyon haftalar öncesinde belli olmuştu. Artık e, sıralama önemli ve sıralamada takımların UEFA Avrupa Ligi'ne gidebilmesi veya Şampiyonlar Ligi'ne katılabilmesi önemli. otuz yedinci hafta artık bu haftadan sonra son hafta kalacak. Hafta sonu oynanacak ve İngiltere Premier Lig'de tamamlanacak. Saat yirmide başlayacak maç Tottenham'ın sahasında e, oynanacak. E, Tottenham bu sezonu çok iyi geçirdiğini söylemek e, zor. beşinci sıraya yükselme ihtimaline baktığımızda dört puanlık bir Liverpool'la arasında fark var. West Ham e, uzun süre beşinci sırada götürdü. Daha sonra aldığı mağlubiyetler ve Liverpool'un geçtiğimiz hafta sonunda West Bromwich'e karşı kaleci Alisson'un son dakika doksan artı beşte bulduğu kornerdeki kafa golüyle Liverpool kazanmıştı ve beşinci sıraya yükseldi. Liverpool'un isteği ilk ikide şey ilk dörtte tamamlamak, Şampiyonlar Ligi'ne katılmak. Chelsea ile de Leicester bu hafta oynayacak.
Hatta maçları bugün oynanacak sanırım, bu saatlerde başlayacak biraz sonra. Ee, bu maçta çok önem e, taşıyor e, Liverpool açısından da. Çünkü e, Chelsea kaybederse Liverpool kazanması halinde dördüncü sıraya yükselecek ya da Chelsea berabere kalırsa. E, Tottenham'ın ise ilk beşe girebilmesi için Liverpool'un yarın muhakkak kaybetmesi gerekiyor ve son haftada da beraberlik ya da kayıp e, Tottenham'a yetecek. Tottenham iki maçı kazanırsa, ki pek bir öyle bir e, iddialarının olduğunu düşünmüyorum. Artık Tottenham'ın ben beşinci sırada bitirmesinin çok çok zor olduğunu düşünüyorum. Aston Villa ise kırk dokuz puanla on birinci sırada ve onların da artık yeri e, bir nebze garanti gibi görüyorum on birinci sırada. onuncu sıraya çıkması ihtimali yok. Arsenal'le e, altı puanlık fark var. Bu ihtimal e, yok artık. E, avarajı da baktığımızda. E, Wolves'in e, altına gelebilir mi? Yani on ikinci sıraya gelebilir mi? Gelebilir ama o ihtimalin de çok olduğunu düşünmüyorum ben. E, Tottenham için zor bir maç. Aston Villa açısından da rahat bir maç. Tottenham'ın dediğim gibi çok bir iddiası olmayarak da yine de maçı kazanmak için sahaya çıkacaklar. Ligin ilk yarısındaki oynanan maç iki sıfırlık Tottenham galibiyetiyle tamamlanmış. Geçtiğimiz sezon iki maç, yani iki bin on dokuz ve iki bin yirmi sezonundaki iki maçta e, gollü geçmiş aralarında. E, Tottenham'ın baktığımızda son e, maçlarına beş maçının üç maçı iki buçuk gol üstle tamamlanmış. Aston Villa'nın beş maçının dördü iki buçuk gol üstle tamamlanmış. Çok bir davası yok. Aston Villa rahat bir sahaya, e, rahat bir dizilişle sahaya çıkacak ve e, gol yollarında e, gol arayacaktır muhakkak. Tottenham'da yenmek için sahaya çıkacak. Ben e, taraf bahisini önermiyorum bu maçta. iki buçuk gol üst diyorum arkadaşlar. üç tane gol bekliyorum maçta. bir otuz beş oran açılmış. Oranın biraz düşük olduğunu düşünüyorum. Ama e, gelebilme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. E, bu tarz maçlar genelde gollü geçiyor. Hele ki Aston Villa'nın bir davası olmadığı için e, gol atma ihtimali de yüksek oluyor. Çünkü rahat çıkacaklar sahaya. Bir stres olmayacak oyuncular üzerinde. Tottenham e, topu ayağında tutup gole gitmeye çalışacak. Aston Villa'da hızlı e, oyuncularıyla, özellikle Jack Grealish e, Aston Villa'da çok etkili bir sezon geçirdi bu sezon. E, dediğim gibi Aston Villa'nın da gol katkısı vermesini bekliyorum. Tottenham'ın da gol atacağını düşünüyorum ve iki buçuk gol üst seçeneğine yöneliyorum bu maçta. Karşılıklı gol var, bir elli oran açılmış. Olabileceğini düşünüyorum. Az önce de ifade ettim. Aston Villa'dan da gol bekliyorum. Tottenham'dan da gol bekliyorum ama bazı bu tip maçlarda belli olmuyor. üç sıfırda bitebiliyor. İlk tercihim iki buçuk gol üst bir otuz beş orandan. Ee, ama ben karşılıklı gol vara güveniyorum diyenler varsa aranızda e, karşılıklı gol var verebilir. İkinci tercih de karşılıklı gol var arkadaşlar.
İlk maçtaki tercihim bu şekilde. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Ee, İtalya Kupası final maçı artık. Atalanta Juventus saat yirmi ikide başlayacak maç. Ee, tarafsız bir sahada oynanacak. Atalanta muhteşem bir sezon geçirdi bu sezon. Bence ilk dörtte kalması da garantileşti gibi artık ee, ve Şampiyonlar Ligi'ne katılacak büyük ihtimal. Juventus'un hala sıralama olarak yeri e, garanti değil. Bu yüzden stresli durumda ve beşinci sırada sanırsam. Son olarak puan durumuna da bakmak istiyorum. Napoli kazanmıştı biliyorsunuz ki. Napoli de kazanarak evet yetmiş altı puana çıkmıştı ve son haftaya girildi artık burada da. E, Juventus öncelik olarak bu kupayı müzesine götürmek istiyor ve ikinci önceliği de e, Şampiyonlar Ligi'ne katılmak olacak. Ve bu kupayı da müzesine götürüp şampiyonluk bu sezon Inter'e kaptırırlar. Ee, en azından bir kupa olsun, e, İtalya Kupası'nı evime götüreyim düşüncesinde, müzeme götüreyim düşüncesinde. Atalanta çok ters bir takım, çok hızlı hücum yapan bir takım ama Juventus'un da defans olarak bence çok sağlam olduğunu düşünüyorum. Tabii bu sezon biraz kırılgan oldular ama e, stoper bakımından dünya sıralamasında en iyi stoperlerin olduğunu düşünüyorum Juventus'ta. Özellikle Chiellini e, gerçekten çok sağlam bir e, stoper. Çok e, gününde olursa e, Juventus kalesini gole kapatıyor. E, bu maçtaki tahminim arkadaşlar, bu tahminden önce Juventus'un son iki haftalık Inter ve Sassuolo galibiyetine de baktığımızda e, çok etkili oyun oynadılar ve e, hücumu daha istikrarlı sağladılar. E, hücuma katıldıklarında gol bulma yollarında e, çok sağlam analizler yapıp e, özellikle Inter e, rahat bir maça çıktı, şampiyon olmuştu ama ezeli rakipti Juventus'la Inter biliyorsunuz ki. Bu maçta da Juventus gülen taraf oldu. üç ikilik skorla kazandı. Atalanta'da dediğim gibi e, sıralamada ikinci sıradaki yerini de korumak açısından son haftalarda üç haftadır kazanıyor. Zor bir maç olur. E, çok çok zor bir maç olacak. Benim tahminim Juventus kaybetmez arkadaşlar. Ben sıfır iki çifte şans oynadım. E, Juventus'un yarın e, kupayı kaybedeceğini düşünmüyorum. Maçın berabere bitme ihtimalinin e, biraz yüksek olduğunu düşünüyorum. E, berabere bitip uzatmalara gidip e, penaltılarda e, veya uzatmada kupa sahibini bulacak. Benim düşüncem. E, Atalanta dediğim gibi çok güzel oyun, futbol oynuyorlar. Çok e, düzenli bir oyun planı var. Aslında Atalanta'yı çok daha destekliyorum. Çok daha yakından tutuyorum ama Juventus'un da dediğim gibi bu sezon en azından bir kupayla müzesine gitmeyi istiyor. Ve e, Cristiano Ronaldo bu yaşına gelmesine rağmen e, her maçta üstüne katarak daha da iyi oynamaya çalışıyor. Ve bu maçta da ben muhakkak bir tane golün olabileceğini düşünüyorum. E, dediğim gibi tarafsız sahada oynanacak ve ilk tercihim Juventus kaybetmez arkadaşlar.
Ve, ve ikinci tercih olarak da yüksek oran isteyenler için sürpriz kuponlarda muhakkak maç sonucu sıfırı değerlendirin. iki doksan beş oranı var. E, berabere bitebilme ihtimali yüksek görüyorum bu maçın. E, doksan dakika sonucunda bir bir bitebilir maç. Ama ilk tercihim Juventus kaybetmez diyorum. Yani beraberliği şu açıdan söylüyorum. Oranı yüksek. Juventus kazanabilir. sıfır iki çifte şans veriyorum ama Juventus'un kazanmasını da bekliyorum. Çünkü ilk tercih olarak dediğim gibi kupayı müzesine götürmeyi çok istiyor. Ama bir yandan da aklı ligde kaldı. Ligde e, ilk dörde girip Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyor. Uzun süredir yani e, eğer beşinci sırada tamamlarsa Şampiyonlar Ligi'nden mahrum kalacaklar. Bu yüzden de çok sıkıntılı bir süreç olabilir Juventus adına da. E, bir yandan ligi düşündükleri için maçı e, tabii ki isteyeceklerdir ama Atalanta kolay tak- takım değil, kolay bir rakip değil. Bu yüzden e, maçın e, tam ne olacağını kestiremiyorum ama berabere bitebileceğini düşünüyorum bu tercih olarak, yani yüksek oran sonuçta. E, ama ben e, ilk tercih olarak daha yüksek ihtimalli gördüğüm tercihim sıfır iki çifte şans arkadaşlar. bir kırk oran açılmış. Juventus'un kaybetmeyeceğini e, düşünüyorum. İki tane maç verdim. Toplam oran olarak e, ikiye yakın bir oranımız var arkadaşlar. Yani e, Tottenham maçında bir otuz beş, bu maçta bir kırk oran açılmış. bir kırktan e, yöneldik. Oranın e, düşme ihtimali var mı? Tottenham maçında çok düşeceğini zannetmiyorum. Ama e, Juventus maçında biraz düşebilir. bir otuz beşlere düşebilir Juventus'un çifte şans oranı. Oranlar çok düşmeden de tahmininizi kuponunuza yerleştirmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Bir beğeni, bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Son kez Beşiktaş maçına da bakalım. Evet, maç altmışıncı dakikada iki sıfır. Bu dakikadan sonra vereceğini de düşünmüyorum artık Beşiktaş'ın. Kupayı müzesine götürecektir. KUPONUMUZ tutmuştur. Herkese hayırlı olsun ve yeni bir seriyle umarım karşınızda olacağım. Bu iki maçta kazanırsa serimize devam edeceğiz. Herkese bol şans. Görüşmek üzere arkadaşlar.